Arkadaşlar, Osmanlıca belge okumalarında okuyacağımız dersimiz bu. YouTube'da Zafer Şık kanalında yeni bir belgeyle beraberiz. Hemen büyütelim ve Bismillah diyelim, başlayalım. Evet, burada Türkiye Cumhuriyeti yazıyor. Türkiye Cumhuriyeti sülüs hatla bu kısım. İnşaat Türk Anonim Şirketi Ankara Telgraf adresi Ankara'da inşaat diye yazılmış. Oradan kime doğru, kime hitaben yazılmış bakalım. Şurada hu var. Maarif Vekili, yani Milli Eğitim Bakanı, Vekili Muhteremi, Vekili Muhteremi, Maarif Vekili Muhteremi Hamdullah Suphi. Daha sonra bildiğimiz üzere arkadaşlar Hamdullah Suphi Milli Eğitim Bakanlığı da yapıyor. Hamdullah şu Allah lafzı kısaca kod olarak bu şekilde yazılıyor. Şu hu gibi arkadaşlar, aynı zamanda bu hu, hüve yani Allah manasında bir ifade. Evet, Hamdullah Subhi Bey Efendi'ye. Bey Efendi. Evet, Bey Efendi maruzu hürmetkâranemdir. Maruzu hürmetkâranemdir. Küçültelim, yukarıya kaldıralım ve devam edelim arkadaşlar. Hemşehrilerimizden, evet hemşehrilerimizden yani aynı şehirli olanlarımızdan Salim Bey'in, Salim Bey'in mahdumu yani oğlu manasında mahdumu Niyazi Efendi, klişe bir halde burada efendi, evet Niyazi Efendi Ertuğrul Vilayeti, evet Ertuğrul Vilayeti, burası karalanmış belli değil. Ee, bir okul ismi var orada. Veyahut Leyli yani gece numune mektebine veyahut Leyli, Leyli burası numune mektebine kaydı kabulüne, kaydı, kayıt kabulüne ya da aynı manada kayıt kabulüne müracaat itmiş, müracaat itmiş yani etmiş. Zatı Ali, Zatı Ali, dikkat edelim. Şurası hemze, vekalet, vekalet penahilerinden, Evet arkadaşlar, vekalet nahilerinden arşiv metinlerine gözümüzün çok aşina olması gerekiyor. Orada kullanılan ifadelere hakim olmamız gerekiyor. Ee, pek belli olmayan bu tarz ifadeler genelde klişe olarak karşımıza çıkıyor. Çokça metin okursak inşallah e, bu handikapı da aşmış oluruz arkadaşlar. Tavsiye olarak ifade edelim. Vekalet menahilerinden emir ve müsaade ya da tamlamalı bir şekilde emru müsaade olmadıkça kabul edilememiş. Evet, emru müsaade olmadıkça kabul, burası arkadaşlar kabul, F gibi şurası ama kabul, şu lam harfi idilememiş, idilemamış diye yazılmış, edilememiş. Biçare Salim Bey İstanbul'u her tarafı dolaşmış. Biçare Salim Bey İstanbul'u her tarafı dolaşmış. Ancak Ertuğrul vilayetinde ancak Ertuğrul vilayetinde bulmuş. Yani evladını, oğlunu kaydettirecek bir yer İstanbul'da bulamamış, ancak diyor Ertuğrul vilayetinde bir yer bulmuş. Muma ileyhin muma ileyhin istirhamen, evet, istirhamen yani ricada bulunarak ben denizde iştirak eder. Ben denizde iştirak, iştirak eder ve isafı hususunda, evet, ve isafı hususunda yüksek hemşehrinizin diri, evet diri, şu gaynın noktası unutulmuş arkadaşlar, diri olacak, buyurulmamasını rica ile, evet, diri buyurulmamasını rica ile ihtiramatı, ihtiramatı, şurada H ve T sanki H gibi imla edilmiş. İhtiramatı, dikkat edin T peltek S gibi yazılmış arkadaşlar. Dediğim gibi yani bu tür metinleri eğer çok okursak bunları da rahat okuyabiliriz. İhtiramatı halisanemi, evet halisanemi Takdim, burası takdim ve bil vesile ve bil vesile, dikkat edelim. Arzı tazimat, arzı tazimat eylerim, burası arkadaşlar eylerim, lamra çok kısa bir şekilde, burası da efendim arkadaşlar. Evet, efendim yani e, klişe olarak metin bitimlerinde e, bu tarz şeylerde efendim çok sık geçer. Bazen ferman kelimesi geçer. Tabii bu e, bir devlet makamına, daha doğrusu bir paşaya, sultana yazılmadığı için e, o tarz e, ferman gibi ifadelerle bitmiyor. Genelde efendimle biter ya da ol bapta gibi. Burası efendim arkadaşlar, efendim. İmza kısmına bakalım ve dersimizi bitirelim. Arkadaşlar Eskişehir Meb'us, mebusu yani manasında Eskişehir Meb'us diye yazmış. Mebusu Emin. Burası e, ondan sonra şu da bir imza arkadaşlar. Devamı var. Emin'in Rükneddin Bey Efendi. Rükneddin Bey Efendi. Rükneddin, şurası Rükn Eddin takısı. Şurası Bey, şurası da Efendi arkadaşlar. Tarih neymiş? on dokuz dokuz yani on dokuz Eylül sene bu kırk bir yani bin üç yüz kırk bir oluyor yanılmıyorsam arkadaşlar. bin üç yüz kırk bir yani bin dokuz yüz yirmi beş yılında kaleme alınmış bir belge. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalında bu dersimizde de bunu okuduk. İnşallah başka bir derste yine görüşürüz. Bu tür paylaşımları Facebook'ta Osmanlıca Tarih Edebiyat grubumuzda bulabilirsiniz. Kendinizi geliştirmek istiyorsanız oralara da müracaat edebilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.